Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diyerek videomuza başlıyoruz. Bugün size Berat Aslan hakkında bir açıklama yapacağım. Gece bir video seyretmiştim. <clears throat> Baytrap bilmem ne otelinde çektiğimiz videoyla ilgili. Şimdi Berat Aslan'ın birçok insan ya hocam işte bu senden taşak yapıyor falan filan gibi birçok yorum geldi. Şimdi Berat yeğenim de bu işten üzüldü bayağı. İşte hocam dedi yani millet böyle böyle yorumlar yaptı. Yani ben şahsen üzüldüm. Benim böyle bir amacım yoktu falan filan gibi bana bir telefon etti. Ya dedim abisi kafanı takma yani bu YouTube alemi böyle falan filan. Şimdi videoda belki öyle gözükmüş olabilir. Yani Berat aslında çok saygılı. Yani ben oraya 2 defa gittim, video çektim. Bana karşı herhangi bir <clears throat> saygısızlığı falan olmadı. Yani saygısızlığı olsa zaten <clears throat> ben ona müsaade etmem. Ha tabii biz hani konsept gereği böyle gır gır şamata taşak muhabbeti falan yapıyoruz ya. Yine benim konuşmalarıma falan da çok güleç de bir çocuk. Güldüğü için millet öyle zannedebilir ama öyle değil. Saygılı, iyi bir insan bana göre. Tabii tam içini bilmem ama bana karşı bir yanlışı olmadı. Videolarda öyle gözükebilir. Şimdi bazı yorumcular işte seni tiye aldı falan filan cart çurt. Ya çoğu insan da beni tiye alıyor zaten. Videolara yorum yapıyor. Hocam işte sen bir boktan haberin yok. İşte bedava konuşuyorsun. Git torun sen falan diyen bir sürü dallama var amına koyayım. Onun için de çok fazla kafanızı takmayın. Öyle bir şey yok. Şimdi bir de mesela şeye çok tepki gelmişti. Bizim Vedat Arslan'a. Bunlar da akraba değil soy ismi uyuşsa bile. Şimdi Vedat hakikaten çok güzel bir delikanlı. Yani böyle görüntüsü biraz serserivari olsa da ama düzgün bir delikanlı. Mesela ben salon çalıştırırken salona gelirdi. Aidatı bir gün geç kaldığı zaman abi işte bak ben şu gün vereceğim edeceğim falan filan. İşte su içerdi, yanında parası yoksa eğer işte 2 gün sonra vereceğim derdi. Yani borcuna çok sağlam, bence dürüst, işinde gücünde, fabrikada, lastik fabrikasında çalışan bir delikanlı. Şahsen ben güvenirim yani Vedat'a. Berat Aslan da zaten göründüğü gibi değil, iyi bir çocuk. Ne kadar bu işler anlıyordur onu da bilmem. Ya gerçi şimdi o otel konseptinde mevzudan Vedat'tan şeye geçtim tekrar da.
Yani çok böyle ileri bir sporcu yok. Adamlar geliyor, dümenden idman yapıyor, havuza giriyor, saunaya giriyor falan filan yani. Çok böyle hani Mr. Olympia seviyesinde bir antrenör olmaya da gerek yok amına koyayım yani. Sonuçta adam spor akademisi okumuş. Bu işi de iyi kötü biliyor kafasına göre. Vedat da dediğim gibi bence iyi bir delikanlı. En azından borcuna sadık olan insanın her şeyde sadık olur. Bana göre iyi insanlar. Şimdi gelelim arkadaşlar asıl mevzumuza. Şimdi dün birkaç gündür bana şey atıyorlar, video attılar. Bir YouTuber'ın biri Gokalf'la video yapmış. İşte Gokalf spor hayatını falan filan arkadaşa anlatıyor. Bu arada dişimi de çektirdim. 25'inde gün verdiler, diş takacaklar. Ön pancuru da düzelteceğiz amına koyayım. Yaşlılık işte abisi başlıyor diş dökülmeye, göt dökülmeye. Dalgada sıkıntı, her tarafta sıkıntı başlıyor. Allah'tan bizim dişten başka bir sıkıntımız yok. Şimdilik yaşlandın mı öyle oluyor yani. Şimdi Gokalf yarışma sürecini falan filan anlatıyor, tamam mı? Bir yerde diyor ona işte kaç kilo, bir buçuk yılda falan herhalde yanlış hatırlamıyorsam 15 kilo kas kazandım diyor. Şimdi normalde mesela 15 kilo kas kazanmak, gerçi bir buçuk yılda az bir süre değil. Şimdi Gokalf mesela powerlift'ten başlamış. Ağır kilolarla belirli bir noktaya gelmiş. Vücut geliştirmeye, gerçi powerlift çalışırken de öyle tahmin ediyorum ki bir ince ilaç kullanmıştır. Tahmin ediyorum veya öyle yorumluyorum. Ha, vücut geliştirmeye geçtikten sonra tabii ki ilaç illaki kullanmıştır. Şimdi vücut hiç ilaç almadığı için, şimdi bir de Gokalf güçlü bir insan. Genetiğinde de güçlü. Tabii powerlift'te yaparak yani 5x5 çalıştığını söylüyor. Çalıştığı için de belirli bir güce gelmiş. Vücut geliştirmeye geçince de vücut zaten hazır. İlacı da almış, güzel beslenmiş. Hani bir, bir buçuk yılda bir insan 15 kilo kazanabilir. Bir de boy da var adamda, tamam mı? Yani şimdi 1.92 boyundaki bir adamın 15 kilo kas ne kadar görünür? Bir de düşün ki Furkan Er'i düşünün. İşte 1.60, 1.65 bir ne boyu var veya 1.60, 1.68 galiba. Şimdi Furkan Er'in mesela 15 kilo kas alması hele hele bundan sonra çok zor mesela. Şimdi boya göre, yapıya göre. Şimdi adamın mesela 1.92 boy, 1.68. Kol uzun, bacak uzun, kas kazanması da bence çok imkansız bir şey değil. Ama bu tabii yıllar içinde geçtikçe, yani her yılda 15 kilo kas kazanmasına imkan yok. Ha, bir dahaki yıl bu 7'ye düşer, öbürki yıl 4'e düşer, öbürki yıl belki de 1 kiloya düşer veya hiç kas kazanamayabilir de bir zaman sonra.
Şimdi orada gayet normal. Bir de şimdi Gökalp'ın şöyle bir şeyi var. Gerçi ben ondan bir video çekmek istedim bu Pendik'teki yarışmada. Kabul etmedi. Gerçi o arada boyada moyadaydı. İşler biraz karışıktı. Beni reddetti. Ondan biraz uyuz oldum ona ama çok da önemli değil yani. Sonuçta adam video çeker veya çekmez amına koyayım ki. O kadar da önemli değil yani. Herkes kafasına göre takılıyor. Bak hüpletmedim şimdi. Şimdi Gökalp'ta şöyle bir şey var. Bir sporcu kafası var. Ben daha önceki videolarımda anlattığım gibi insanda, yarışmacı olacak bir insanda bu illa fitness değil, herhangi bir iş olursa olsun o işe kendini iyi adapte etmen lazım. Spor olayı, spor kafası, sporcu olan da sporcu kafasına sahip olması lazım. Yani neyi neden yaptığını bilmesi lazım adamın. Yani benim amacım ne? Ben bunu nasıl yapmam lazım? İşte birilerinden bilgi almıştır. Bilgi birikimini kullanmıştır falan filan. Büyümüştür. Sonuçta kendi de böyle çok yağlı yapıda bir insan değil. Kas kazandıkça da vücut ortaya çıkmış. İşte kollarını eleştirdi mesela spiker. Ben bu tiplere spiker diyorum. Adam kendinden hiçbir şey katmıyor, tamam mı? Sadece birinden röportaj yapıyor. Sen orada spiker pozisyonuna düşüyorsun. Yani bende hiçbir şey yok. Sen anlat işte vatandaşa. O işe de ben karşıyım. Yani illa ben çektiğim videolarda ben de o muhabbetin içinde o muhabbette bir şeyler katmalıyım. Yani ama bilgimden, ama kabul edersiniz etmezsiniz o da sizin bileceğiniz bir iş. Ha, ilaç kullandığında zaten itiraf ediyor. Yani itiraf ediyor demeyelim de o sanki bir suç varmış gibi. İlaç kullandım diyor. Yani bu işi birkaç sene yapıp powerlifting'den sonra vücut geliştirmeye geçen bir insan böyle sağlam da ilaç kullandığı zaman bir yılda 15 kilo kas kazanabilir. Çok enteresan bir olay değil. Fizik olarak ben gördüm onu. Yani çok çok iyi olmasa da boyuna şeyine göre iyiydi yani işin doğrusu. İşte bu sporcu kafasının geldiği nokta. Ha ileride devam eder mi etmez mi bilmiyorum. Kendi de tam emin değil videoda anladığım kadarıyla. Şimdi 5x5 burada notlarımı almıştım. Onlara bakıyorum bazen. 5x5 çalışıyordum falan diyor. Şimdi buna mesela bazıları muhalefet eder bu 5x5'e. Şimdi adam mesela spora başlamış. Ben salonda çalıştırdığım için çok değişik insanlar var. Ha şimdi bu mesela diyorlar ya fitness camiası çok büyüdü. Çok popüler oldu. Aslında değil. Salonlara millet dümenden gidiyor amına koyayım. Yani iş olsun, cart curt olsun. Tabii herkes de yarışmacı olacak diye bir sistemde yok. Bir düşünce de olmaması lazım. Dümenden giden var. Ciddi olarak yapan var.
Herkes de yarışmacı olacak diye bir şey yok yani. 5x5 çalışmış, adam iyice güçlenmiş. Yani şimdi bazı hocalar şöyle der, biraz da yeni yetmeler. İşte biraz hafif kilo, sonsuza kadar git. İşte kaldırdın diyelim, burada bir ince beklet, indir falan filan. Şimdi ona da muhalefet ediyor, tamam mı Gökalp? Aynen doğru, benim söylediğim gibi. Sonuçta biz de old school salonlarda büyüdük. İnternet ortamı olmadığı için böyle başımız götümüzle oynamaz yani, o hareketi bu hareketi yapalım diye. Elimizden geldiği kadar ağır kilolar yaptık. Şimdi benim mesela en iyi yerim omuzumdan sırtımdır. Çalışmasam bile büyüyor amına koyayım. Ha sırtta ben çok iyi çalışırım. Omuzda da işte omuzları görüyorsunuz. Yani ben bir ince omuz çalışsam, böyle bir omuz pozu versem kaslar takır takır da olmasa da çıkıyor yani. Bir şey var diyor mesela. Şimdi biceps mesela doğru dürüst çalışamıyorum. Bakın şimdi bicepsi görüyorsunuz. Benim trisepslerim daha iyidir. Fena da değil yani. 2-3 yıldır da hiç ilaç da kullanmadım. Yani ben şöyle 7-8 ay bir sene ilaç kullansam benim çok define olmama da gerek yok. Anasının amı gibi bir vücut çıkar ortaya. Biraz da sırtım, omuzlarım. Benim mesela salonuma gelenler beni seyrediyorsa mesela bazen bir aylık kür yapardım. Piropinat kürü. Omuzlarım çok manyak büyürdü yani. Omuz ve sırtta kimseye alçak gönüllü olmam. Yani dediğim gibi yani bir hocaya güveneceksiniz. 5x5 de yerine göre yapılır. Hoca ne diyorsa onu yapacaksınız. Ama salonlarda kimse de bir siklediği de yoktu. Şimdi bazıları geçen bir video mesela yayınladım, antrenman videosu. Hocam bu dümenden kıl yiyorum falan filan. Ya şimdi şeyler de pek tutmuyor artık antrenman videoları. Millet hep taşak muhabbetinde falan filan yani. Ama ben Gökalp'ın sporcu kafasını hedefine, bilhassa Z kuşağı ya şimdi şeyde Gökalp'ta, adam hedefine ilerlemek için elinden geleni yapmış. İnşallah daha iyi olur diyelim yani. Omuzlar kollara göre, spiker soruyor ona yani. Omuzlar kollara göre kollar omuzlara göre küçük. Doğru. Şimdi omuzları çok geniş olan bir insana kolu iyi de olsa kol küçük görülebilir. Yani bende de mesela biraz öyle. Omuzlarım, sırtım benim çok geniş. Aslında benim kolumda 48-49 yani. 48 ölüsü gelir. Ki doğru dürüst bir yıldır idman yapmama rağmen. Bazen oluyor 15 gün hiç idman yapmıyorum. Ama yaptığım zaman da elimden geldiği kadar ağır yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi. Ha, bir de şu soruyu sormuş ya, YouTuber mısın, sporcu musun? İşte Gökalp da diyor ki işte beni sporcu olarak görsün millet diyor. YouTube diyor benim ikinci planda olan bir şey. Tabii ki bu işi de yapmak için para lazım, maddi olanak lazım. YouTube'dan kazandığımı da bu işe harcıyorum gibilerinden bir şeyler diyor haklı olarak. Şimdi spiker diyor işte 100 bin aboneye ne kadar bir zamanda geldin? İşte 1,5 yıl falan diyor. Herhalde seyretmişsinizdir videoyu. Seyredenler vardır.
Spiker de diyor ki ya ben diyor işte 1-2 yılda diyor 19 bini anca buldum falan diyor. Ya şimdi bu YouTube olayına değinelim. Şimdi ben de mesela bir yıl önce YouTube kanalı açtık. Yani ben bu kadar kısa bir sürede 30 bine dayandı aşağı yukarı. <clears throat> Böyle çok ünlü kişilerine video çekmememe rağmen ben de iyi tutturdum yani. 31 aboneye çıkması, izlenmeler de yerine göre iyi, kötü falan filan. Bu şekilde idare ediyoruz. Yani burada nasıl bazı insan neden tutulduğunu kendi de anlamayabilir. Ben de şimdi bana mesela çoğu yorum yapıyor. Hocam işte sen sövüyorsun, siliyorsun, delikanlı adamsın, ona ateş ediyorsun, buna ateş ediyorsun falan filan gibilerinden. Aslında kimseye ateş ettiğim yok. Ben doğruyu konuşuyorum bildiğim kadarıyla. Abi her dediğimde kanun, anayasada bir hüküm değil amına koyayım. Ayet değil, hadis değil yani. İnanırsın, inanmazsın. Falan filan yani. Şimdi yine bir soru soruyor. Kısa kısa geçiyorum. İşte kullanmadığım ürünün reklamını yapmam diyor. Doğru diyor. Şimdi geçen de mesela bir iki videoda ben dinledim. İşte sporcular sponsor aldıkları proteinleri kullanmıyorlar. Ya da kullanmayabilir ama bu tabii biraz da ahlaki bir durum değil. Yani sponsor aldığın şeyi millete anlatıyorsun. İşte şöyle iyidir, böyle iyidir ama kendin kullanmıyorsun. Bence bu ahlaki bir durum değil. Yani ya bunu hiç sponsorluğunu alma, alıyorsan da bunu kullan. En azından tecrübe et, millete de ki bak şimdi biz bunu kullandık, bize iyi geldi veya gelmedi. Yani ben proteinlerin hepsine karşıyım. Yani suplementlerin bir kreatin hariç pek boka yaramadığını her zaman söylüyorum. Ha, geri vites de yapmam amına koyayım o konuda. Bunu da bu şekilde anlatalım. Şimdi YouTube olayına gelince yani insanlar bir şekilde tutturuyor yani. Ama delikanlılıktan, ama şundan, ama bundan. Belki konudan konuya geçiyorum. O da farklı bir şey olsun. Yani dediğim gibi şimdi Gökalp'ın mesela bir yılda, 1,5 yılda 15 kilo kas kazanması, onun çok iyi antrenman yaptığıyla ilgili, işi bildiğiyle ilgili, azminin olduğuyla ilgili video. Şahsen benim hoşuma gitti. Yani söylediği şeyler bence imkansız şeyler değil. Şimdi bir de bir video atıyorlar bana. İşte natürel bir vatandaş var. Natürel şampiyon olmuş. Onun taşak muhabbetini yapmışlar. İşte atıyor hocam işte bak bu video piyasada dolaşıyor falan filan. Der adam kardeşim yani. Benim bir videom vardı. Onun video bitiyor ki çoğunuz bilirsiniz. İşte yarışmada madalya alıyor falan filan. Ben %100 natürel olduğuna inanmıyorum. Ha, adam öyle diyorsa da öyledir yani. Yapacak bir şey yok yani. Gidip de kafasına silah dayayacak halim yok.
Yani burada son olarak şunu diyeyim toparlama amacıyla. Berat Aslan, Vedat Arslan böyle terbiyesiz çocuklar değil. Bilhassa Berat Aslan'a çok tepki geldi özetle. Aslında öyle bir çocuk değil. İyi bir delikanlı. Bana karşı bir yanlışı falan filan da olmadı. Hatta o gün mesela bir polis arkadaş vardı. Bir de bakan koruması bir polis arkadaş vardı kamera arkasında. Onlar bile kendilerini gülmemek için zor tutuyordu. Yani öyle bir yanlış yok. En azından ben anlamadım. İşte dediğim gibi yarın da İzmir'den bir arkadaşlar gelecek benimle video çekmeye. Onu da çekersek size de anlatırım onu ileriki videoda. Belki ben de çekerim. Gerçi genel bir muhabbet olacak. Böyle antrenman falan filan değil. İşte dediğim gibi yani genel olarak yaptığınız işi ciddiye alın. Yani bu işin özeti. Yani diyelim ki fitness yapıyorsunuz veya yaşınız genç. İlerlemek için elinizden mesela YouTube'a giriyorsunuz, para kazanacaksınız diyelim, bir kabiliyetiniz olsun. Ya çok ağır kilo basın ya powerlift yapın ki bu ağır basanların videoları çok tutuluyor mesela. Tuna Tavus gibi. Adamın yaptığı da doğru düzgün bir şey yok işte. Yemek yiyor amına koyayım. Bir şeyler kaldırıyor. Cart curt. Ya bana çok saçma gelse de adam tutturmuş kardeşim, o biçimde izleniyor. Parayı da buluyor yani. Ama sen şimdi oturup da yani yeni nesil için diyorum. İşte antrenman yapma, kendini yorma, işte videolarla mı uğraşacağım, onlarla mı uğraşacağım. Ondan sonra abi şöyle, abi böyle. Şimdi vatandaşın da biri diyor ya, iyi hayat verilmez alınır. Aynen. Her ne kadar bu lafı söyleyeni sevmesem de sonuçta doğru lafa doğru diyeceksin amına koy. Yani bir şey kazanmak için mücadele edeceksin dayı. Yani sen işin bozuksa evdeki karı bile senden durmaz yani. Hayat bu yani. Geçim derdi, elinden geleni yapacaksın. Ha, oluyorsa olacak, olmuyorsa olmayacak. Herkese hayırlı günler. Kendinize dikkat edin. Bay bay.